Oh be çok şükür.
Şimdi yatsı da okunuverdi. Bu karşılaşma beraberlikle bitivermiştir arkadaş.
Yapma ya.
Ayrılın gari.
Ayrılan bari. Hayır. Hadi bırak.
Bırak haydi.
Bırakayım.
Ben de bırakıyorum.
Niye ayrılmıyor ulan?
Niye bilmiyorum.
Ayrılmıyor ulan bu el.
Celal, Cemal yavrum bir Yavrum Lan yavaş tüylerimi yoldun lan.
Şöyle bir ayrıl bakalım lan. Bırak. Lan.
Kaldır bir.
Bırak lan.
Bırak. Lan bırak.
Bıraktım lan sen bırak.
Au.
İnmiyor ulan el.
Benim de inmiyorum. İnmiyorum.
Ya baba gel eve gidelim ben indiriveyim onu. Hadi.
Ulan.
Kendini indiriverdin de ben seni aç sen dua et.
Ben sana bir indiredim ki. Neyse dua et namaza.
Yürü git. Yürü git. Tamam baba tamam. Ay ay anam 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 anam. Ay oo.
Abo Hüsnü bu ne hal? Evimin direği, evimin nefesi, evimin adamı.
Yok bir şey bal böreğim yok bir şey.
Kol niye böyle durup dur havada şey gibi?
Ne gibi?
Kuyu pompası gibi işte.
Ya ana, babam sağ olsun Yusuf amcayla bilek güreşi edivermeye kalktı. Sonra da kol böyle pompa gibi kalıverdi.
Niye lan?
Niyeyse niye lan? Nerede o Hilal? Çağrı ve dövüvereceksin ben onu.
Validem döveceksin.
He, tek kol girişi vereceksin.
Niye lan?
Ya onun dudağındaki uçuğun aynısından Yusuf'un Kemal'in dudağında da vardı ondan.
Abo.
Abo ya, çağır dövüvereceksin ben onu. Çağır çabuk.
Öyle bir şey olamaz baba çünkü Kemal dün gece hep benimleydi.
Nasıl?
Şöyle biz azma verdik.
Evet.
Arkadaşlarla.
Evet.
Sonra Kemal de yanımızda geldi.
Evet.
Mansur da fazla aşka geldi türkü çalarken.
Evet.
Sazın sapıyla Kemal'in ağzına patlatıverdi. Orası da böyle şişiverdi.
Öyle mi lan?
Öyle vallahi baba.
Gördüm bak boş boşuna günahını alıp durun kızın.
Ya baba geçiver de Cemal abim bir kolunu sarıversin. Pulluk sapı gibi ortada durup durup.
Yedin mi sen ondan hiç?
Yemedim.
Yemek ister misin? Hay Cemal. Cemal şuna bakıver hemen. Koptu yavrum benim Cemal. hemen.
Tamam baba.
Ay.
Celal, lan! Zeytinyağı getir. Çekil hadi koş.
Ay. Ay. Ay au.
Yorulduk mu ne yaptık ya Allah Allah. Allah, Allah Nurten canını almasın burada. Allah, uyuyakalmışım ya. Nurten! Nurten!
Ne var? Ne oluyor?
Ne oldu damat?
Anne daha ne olsun ya? Köpek eniği gibi merdivenlerde uyumuşsun ya.
Aa.
Kız Nurten senin de hiç utanma yok mu kız? İnsan kocasını yatırır mı köpek gibi merdivenlerde burada ya?
Enişte sen oracıkta uyuyuverdin.
He enişte kaldırmayın beni dedin ya.
Kız tamam susun ya. Altın kızlar ya. Her yanım dökülmüş, her yanım kırılmış ya.
Anam ne oldu sana?
Lan öküzlerin öküzü Hüsnü'yle bilek güreşi verdik ya.
Tövbe tövbe ya.
Babam tam yeniyordu ya. Yatsı ezanı okundu da güreş iptal oluverdi. Yoksa...
Tamam lan. Baba öyle geçiver. Hadi geçiver.
Ulan gazık gibi kalıverdim ya.
Geçiver babam geçiver. Koş anam.
Aha, nazar var üstümüzde. Ailenin üstünde nazar var ya.
Babacığım, Cemal'ı bir arayıveren mi? Ovalayıversin mi?
Bak ya, bak ya. Hala Cemal diyor ya. Kız daha akıllanmadın mı sen?
Şş, bağırma lan bağırma.
Git bana içeriden zeytinyağını getir. Git zeytinyağını getir bana.
Ne olacak lan zeytinyağı?
Baba ovacağım ben eski haline getireceğim. Biliyorum ya. Bilmesem yapar mıyım böyle şeyler?
Sen bilin mi?
Ya herhalde Allah Allah.